Koronavirüs salgınında tıbbi ekipman sıkıntısı yaşayan ülkelere Türkiye'nin desteği sürüyor. Diyanet İşleri Türk İslam Birliği, Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı desteğiyle Fransa'da harekete geçti. Colmar kentinde gönüllülerle maske ve önlük üretim merkezi kuruldu.
Bu şekilde çalışıyoruz.
Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı bu kez Fransa'da örnek bir adıma destek verdi.
Herkesin emeğine sağlık. Bayağı yoğunuz. İnşallah bu şekilde devam ederse tam manasıyla da üretime geçmiş olacağız.
Fransa'nın Colmar kentinde Diyanet İşleri Türk İslam Birliği'nin organizasyonuyla özellikle sağlık çalışanlarının koruyucu maske ve kıyafet sıkıntısı derdine derman olundu.
Bu şekilde maske projesi. Diğer arkadaşlar da diğer bölümde çalışıyorlar.
Bir düğün salonu maske ve önlük üretim merkezine çevrildi.
Nasıl yapıyoruz? Abla bir anlatırsan.
Profesyonel gönüllüler bulundu.
Evet.
Mekan harıl harıl çalışan bir maske ve önlük üretim merkezi oldu.
Eldivenlerimiz, kumaşlarımız.
Dernek gönüllüleri el birliğiyle çevre hastanelerdeki personel için maske ve önlük üretimine başladı.
Burada çalışan ablalarımız var. İşteler.
Üretimden çıkacak ilk parti Mulhouse Hastanesi'ne bağışlanacak.
Bu şekilde oranlar.